Alo, günaydın, merhabalar. İyi bayramlar diliyorum. Senin için bir masal anlattım. Dinlemeye hazır mısın? Bu masal çok uzak ülkelerden anlatılan, çocuklara anlatılan bir masal ve bir tilkinin macerası yaşadıklarına ilişkin. Çok güzel bir çiftlik varmış. Çiftliğin hemen yanı başına da bir tilki ve tilkinin ini varmış. Tilki orada yaşarmış. Tilki bir gün gezerken gezerken duvarda bir delik görür. Ve delikten içeri girer. Ama yarabbim, ne bahçe, ne çiftlik, tavuklar, meyveler, harika şeyler var. Tilki bir güzel meyvelerle karnını doyurur, birkaç da tavuk yakalar. Hemen delikten evine gider. Ve bu mesut günler günlerce devam eder. Bir gün yine günlerden bir gün tilki içeri girer, tatlı meyvelerden yer yer, karnı şişer ama çiftliğin bahçıvanı elinde süpürgesiyle oraları süpürürken tilkiyi görüverir. Hah der, yakaladım işte tilkiyi, bunu günlerdir kovalıyordum. Tilkinin peşine koşar süpürgeyle, tilki kaçar, bahçıvan kovalar. Tilki deliği bir türlü bulamaz. Çünkü bahçıvan önceden ne yapmıştır? Deliği kapatmıştır. Tilki çaresiz. Ne yapayım, ne yapayım der. En iyisi der, ölü numarası yapayım der. Ayaklarını diker yukarı. Öylece donak kalır. Bahçıvan gelir, sopayla, elindeki süpürge sopasıyla dürter tilkiyi. Tilki kıpırtı yok. Bahçıvan der ki ya korkudan öldü bu tilki der. Tilki tutar bacaklarından hop bana duvarın ötesine atar. Tilki biraz kıpırdamadan durur. Ulan eyvah der. Eyvah eyvah eyvah. Az kalsın canımdan olacaktım der. Kalkar inine gider. Ama gelin görün ki tilkinin o mutlu mesut günleri biter. Aç bilaçtır, yiyecek içecek bulamaz, çiftliğe giremez. Bu durumdan nasıl kurtulacağını düşünür ve bulur. Bir plan yapar. En iyisi der, ben ormanda yaşayan Kral Aslan'a gideyim. Ya onun yiyeceği içeceği vardır, artıkları bile olsa yerim der. Yürür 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 ormanda aslanın inini bulur ve bağırır. Aslan kral, aslan kral, merhabalar ben geldim, hatırladın mı sevgili kardeşin tilki der. Aslan ağzını büzüştürür, istemeyerek de olsa kapıya çıkar. Voooo der. Hoş geldin, ne istiyorsun tilki? Hayırdır, seni hangi rüzgarlar attı buraya der.
Tilki, biz arkadaştık, seni çok severim, seni görmeye geldim ama başımda da bir derdim var. İstemeye istemeye aslan sorar. Derdin nedir derdin? Açım der, aç aç, kaç günlerdir sana gelirken de çok yoruldum. Bana yiyecek bir şeyler versen olmaz mı der. Aa aslan der, in senin, gir bir şey bulabiliyorsan ye. Yok, yiyecek bir şey yok ama istersen acıdım sana. Sen eski arkadaşımsın. Seninle yarın ava gideriz. Bir güzel avlanırız. Akşam da ziyafet çekeriz. Tilki düşünür. Yok ya der. Ben bir deri bir kemik kaldım. Bir de yarın sabah mı bekleyeceğim? Yok yok aslan der. Bak benim bir planım var aslan kardeşler. Eğer kabul edersen yakında bir değirmen var. Değirmene giderim. O değirmenin de bir deve var. Habire çalışıp duruyor. O deveyi kandırır getiririm. Sen de o deveyi yakalarsın. Biz de beraber yeriz o deveyi der. Aslanın bu plan mı aklına yatar? Ayağına gelecek yiyecek. Peki der. Ben saklanırım otlar içerisinde. Deve gelince deveyi yakalarım. Yola düşerler. Çayırlara, otların arasına aslan saklanır. İnine yakın bir yerde. Tilki de yürür, yürür, yürür. Köye varır. Değirmene varır. O bizim deve değirmen taşını habire, habire, habire çeviriyordur, çeviriyordur. Buğdayların öğütüyor, un yapmak için habire çalışıyordur. Deve tilkiyi görür, merak eder. Ha hayırdır tilki, sen epeydir ortalarda yoktun. Ya seni özledim, bir merhaba demeye geldim der. Bakar deveye, ya senin için çok üzülüyorum der. Yolda gelirken ne çayırlar ne mümbit otlar gördüm. Ya niye burada bu eziyeti çekiyorsun? Gel beraber gidelim, orada beraber yer içer hayatımızı sürdürürüz. Ben seni severim der deveye. Deve düşünür. Ya yok tilki der ya yok. Ne işi var benim ya? Yemeğim içmeğim var. Sahibim veriyor. Güven içindeyim. Böyle, böyle gelemem ben gelemem der. Ama devenin aklına da bir kurt düşer. Tilki ısrar eder. Deve peki der ya ne olacaktır? Hadi gidelim der. Tilki hemen hırt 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 diye hırt diye devenin ipini kemirir, koparır, düşerler yola. Tilki der ki ben bu çok yorulmuştum gelirken senin üstüne çıkayım mı der. Deve eğilir. Tilki atlar üstüne tıngır mıngır tıngır mıngır yürürler. O sözde o vadiye, otlara doğru gidiyorlardır. Aslında tilki aslana götürüyor deveyi. Beraber epeyce bir yol alırlar, epeyce bir yol alırlar derken deve o uzun boyuyla otların arasında saklanan aslanı görür.
Eyvah der ya. Kendi ayağımla ölüme geldim der. Hemen acilen düşünür, ne yapmam, ne yapmam lazım der. Hızla döner ve değirmene doğru gitmeye başlar. Tilki heyecanlanır. Ya deve kardeş ne yapıyorsun? Bizim vadimiz, gizli vadimiz ileridedir. Yok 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 der. Unuttuğum şeyi hatırladım. Benim dedemin bana verdiği nasihat kitabını unuttum der. Almam lazım. O nasihat kitabı olmadan ben uyuyamam. Yatarken başımı altına koyar öyle uyurum der. Ya tilki der ki etme eyleme deve ya gelmiştik. Yok yok yok. Peki. Tilki der ki nasılsa ben bunu yine kandırırım der. Ertesi sabah geliriz der. Deve hızlı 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 hızlanarak aslandan epeyce uzaklaşır. Değirmen gözükür. Tam değirmene yaklaşırken tilki der ki ya neydi senin dedenin söylediği şey? Birincisini söylemiştim. Dedem dedi ki bu nasihat kitabı olmadan sakın bir yere gitme. Onun için geldik, kitabı alacağım. Ama diğerlerini hatırlamıyorum der. Sonra yine hızlanır ve tam bahçeye girecekken deve der ki tilkiye hatırladım, diğerlerini de hatırladım. Tilki meraklanır. Meraklı tilki bu. Tilki meraklanır. Say bakalım diğerlerini. Diğeri ise nedir biliyor musun der. Dedem nasihat kitabında yazmıştır. Çalışmak esastır. Hayatını çalışarak kazanacaksın. Çalışmak kutsaldır der. Bir başka nasihatı da nedir? Elindekine sahip olacaksın. Elindekinin kıymetini bileceksin der. Bir başka nasihatı da çok önemli bir nasihat. Bak tilki kardeş dinlemelisin der. Tilki der ki ne? Sakın sakın ola ki yalancılarla arkadaşlık etmeyeceksin der. Anladın mı tilki kardeşler deve tilkiye? Asıl belki de en hayati olan diğer nasihatsa aslanlardan uzak duracaksın. Gördüğün mü aslanı kaçacaksın der. Tilki durumu anlar. Kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırır. Tıngır mıngır uzaklaşır. Yine açlığıyla bilaç aç bilaç yollara düşer. Deve hayatını kurtarmıştır. İşte sevgili Alaya, çalışmak esas. Harika. Deve sahibiyle beraber çalışarak hayatını devam ettirir. Ve o sırada gökten üç elma düşer Alaya. Biri bu masalı te uzaklardan İran diyarlarından getirenlere, Biri sana, diğerleri de babana, annene ve anneannene. Öpüyorum seni sevgili Alaya. Güzel günlerde görüşmek ümidiyle hoşça kal diyorum sana. Sevgilerimi sunuyorum.